Ve günün, gündemin diğer önemli başlığıyla devam edelim. Trump-Zelenski tartışması. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la Ukrayna lideri Zelenski'nin Oval Ofis'teki tarihi tartışması dünyanın gündemine damgasını vurdu. Peki o tartışma nasıl başladı? Gerilim dolu açıklamaların kavgaya dönüştüğü o süreci izleyelim.
That is being created today, and how does this provide long-term security for Ukraine?
Her şeyi başlatan soru bu oldu. A B D Başkanı Trump konuyu bir kez daha Ukrayna'ya verilen paralara bağladı, Avrupa'yı hedef aldı.
Protected, but still it's not very
Bildiğiniz gibi Avrupa çok daha az para veriyordu ama güvenceleri vardı. Bir kredi şeklindeydi.
among the best in the world.
Paralarını geri alıyorlardı ama biz alamadık.
Going to,
Trump'a rağmen Zelenski Avrupalı ortaklarını korudu.
Avrupa gerçekten yardım etti. Başkan Trump daha az destek verdiklerini söyledi. Ancak dostlarımız bizim için çok destekleyici oldu.
they gave a lot, but they gave much less.
No.
Much less.
No. No.
Don't argue with me.
No.
Fitili ateşlenen gerilim Trump'ın açıklamalarına Zelenski'nin verdiği kısa ve aksi yanıtlarla tırmanmaya devam etti.
I don't want to have that. You know,
İster Rusya'da ister Ukrayna'da olsunlar, tüm bu insanların ebeveynlerini düşünün. Gereksiz yere öldürülüyorlar.
needlessly.
Bizim topraklarımıza onlar geldi.
Never started.
Gazeteciler de yangına körükle gitti.
President Zelensky, do you feel like the U S is on your side, that the president, that President Trump is on your side at this, uh, at this moment?
Continuing.
What do you think?
He wants to know, do you think that, sort of a stupid question.
Gerilim tırmanırken Trump her fırsatta A B D'ye milyarlarca dolar kazandıracak o anlaşmaya atıf yaptı. Gazetecilerse ısrarla Ukrayna'ya yönelik güvenlik garantilerini soruyordu.
Henüz güvenlikten bahsetmek istemiyorum çünkü anlaşmayı bitirmek istiyorum. Herkes gibi aynı tuzağa düşüyorsunuz.
Zelenski güvenliklerinin göz ardı edilmesine öfkelendi.
Cevap verecek daha ciddi şeylerim var. Güvenlik garantileri ve ateşkes hakkında. Sadece ateşkes hakkında konuşamayız. Sadece ateşkes işe yaramaz.
Liderlerin tartışmasının kavgaya dönüşmesine neden olan açıklamaysa Başkan Yardımcısı Vance'den geldi.
A B D'de dört yıl boyunca basın toplantılarında ayağa kalkıp Putin'e sert konuşan bir başkanımız var. Sonra Putin Ukrayna'yı işgal etti ancak barışa giden yol diplomasiyle olacaktır. Başkan Trump'ın yaptığı bu.
Ve Zelenski bu saatten sonra ipleri kopardı. Gözlerinin içine baka baka Trump'ı hedef aldı.
Size şunu sorayım. Rusya Kırım'ı iki bin on dörtte işgal ettiğinde önce Obama, ardından Başkan Trump ve sonra Başkan Biden vardı. Trump şimdi onu durduracak ama iki bin on dörtte kimse onu durdurmadı.
fifteen.
twenty fourteen.
twenty fourteen and twenty fifteen.
Well, twenty fourteen.
fourteen. Yeah, yeah. So he killed.
I was, I was not here.
Yeah, but
Evet ama iki bin on dörtten iki bin yirmi ikiye kadar durum aynı. Temas hattında insanlar ölüyor. Kimse onu durdurmadı.
İşte bu andan itibaren hepimizin şaşkınlıkla izlediği o tarihi kavga patlak verdi.
With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you don't.
I'm very serious, Mister President.
Yeah, you're playing cards.
I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think you, what you're what you're speaking about?
You're gambling with World War Three. You're gambling with World War Three.
What you're speaking about?
And what you're doing is very dis- disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
You, I'm with all respect to your country. I'm very respect.
Have you